Merhaba arkadaşlar ve yine haftalık özetle karşınızdayım. Geçen hafta neler yaptınız? 3 video, 17 shorts videosu, 3'ü de gönderi almışım. 381 kullanıcı kanalımı izlemiş. Aa, Alef falan. Alefa. Koteleffa da izlemiş. Yani benim arkadaşlarımdan biri. Kullanıcıların size ulaştığı kanallar. Shorts, özet akışı, kanal sayfaları, YouTube arama. Şimdi Shorts özet akışı 1, kanal sayfaları 2, YouTube aramada 3. İzlenen içerikler zaman geriye aksın. Haydi 150'ye. Benim başıma bela olmayın. Olmayın. İçerikleriniz hem izlendi hem etkileşim aldı. 3 yorum, 30 beğeni, 1 paylaşım. Bu sefer o kadar da şey. Haydi bir oyun oynayalım. Geçen hafta hangi videonuz daha çok izlendi? Doğru, sonunda 244 kere izlenmiş. Haftaya görüşmek üzere ve bitti. Haydi görüşürüz.